Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Agatha All Along'un son iki bölümü aynı anda yayınlandı ve ben de anında diziyi bitirerek bu yolculuğun sonuna geldim. Bugün büyük ihtimalle son Agatha All Along bölüm inceleme videosu ile sizlerleyim. Büyük ihtimalle diyorum çünkü Marvel eğer bu diziyi devam ettirmek isterse ellerinde ikinci sezon için yeterince sebep var. Tabii ki bunlardan spoilerlı bölümde bahsedeceğim ama öncesinde henüz son iki bölümü izlemeyenler için spoilersız bir şekilde düşüncelerimi söylemek istiyorum. Bu hafta bildiğiniz gibi sekizinci ve dokuzuncu bölümler yayınlandı. dokuzuncu bölüm bazı açılardan benim beklentimin birazcık altında kalsa da sekizinci bölüm gerçekten mükemmeldi. Hatta şunu da söyleyebilirim, yedinci ve sekizinci bölümler bence açık ara farkla dizinin en iyi bölümleri oldu. dokuzuncu bölümün de amacı büyük ihtimalle hikayeyi bir sona bağlamak, soru işaretlerini yok etmek ve yeni bir hikayeye başlamaktı. Yani aslında biz final savaşını sekizinci bölümde izledik ve dokuzuncu bölümde de hikayeyi bitirdik. İkisini bir bütün olarak tek bir bölüm gibi de düşünebiliriz aslında hikayeyi tamamlamak için. İsterseniz şimdi hiç vakit kaybetmeyelim ve spoilerlı incelememizle videomuza devam edelim. Son iki bölüme geçmeden önce Wanda'ya değinmek istiyorum. Bizim finalde Wanda görme hayallerimiz artık başka baharlara, başka yapımlara kaldı. İlk bölüm başladığımda en çok istediğim şey Wanda'yı görmekti ama bence hem senaryo hem de karakterler o kadar iyiydi ki ben şu anda Wanda'yı görmediğim için o kadar da üzülmüyorum açıkçası. Bu diziyle tanıdığımız neredeyse her karakterin hikayesi baştan sona çok iyi yazılmıştı. Tabii ufak tefek istisnalar var ama onlardan biraz sonra bahsedeceğim. Wanda'yı görsem gerçekten çok mutlu olurdum ama onu görmedik diye hikayede eksik olduğunu düşündüğüm pek de bir yer yok açıkçası. Bölümleri bitirdiğimde beni üzen tek şey yazılardan sonra bir ek sahne olmamasıydı. Son sahnenin ardından bir sonraki yapımla ya da eğer gelecekse bir sonraki sezonla ilgili merak uyandırıcı ekstra bir şey görmeyi isterdim. İncelemede sekizinci ve dokuzuncu bölümleri ayrı olarak ele almayıp daha çok karakterler üzerinden gideceğim. Ve başlangıcı da dokuzuncu bölümün başında gördüğümüz Nick Scratch'in hikayesiyle yapacağım. Bunun için bin yedi yüz elli yılına gidiyoruz. Burada Agatha'nın tek başına doğum yaptığını fakat ölümün bebeği almaya geldiğini görüyoruz. Agatha ise buna engel olmaya çalışıp Rio'ya yalvarıyor ve bu yalvarışı işe de yarıyor. Rio normalde cansız olarak dünyaya gelmesi gereken Nick Scratch'in bir süre daha yaşamasına izin veriyor. Daha sonra altı yıllık bir zaman atlaması oluyor ve Agatha ile Nick'in hayatta kalmak için cadıları kandırıp öldürdüğünü görüyoruz. İkilimiz cadıları kandırmak içinse kendi uydurdukları Cadılar Yolu baladını kullanıyor. Dizinin finalde yaptığı en büyük sürprizlerden birisi bence buydu. Ama bunun detaylarından biraz sonra bahsedeceğim. Şu anda konumuz Nick. Yine bir gün ikilimiz cadıları kandırırken Nick buna ertesi gün devam etmek istediğini söylüyor. Fakat bu hiçbir zaman olmuyor. Çünkü gece Rio gelip yarım bıraktığı işi tamamlıyor ve Nick'i götürüyor. Rio'nun Alice ve Lilian'ın karşısına ölüm olarak çıkarken Nick Scratch'in karşısına kendi bedeninde çıkması ve onun annesini son kez öpmesine izin vermesi çok güzel detaylardı bence. Ayrıca çok ufak ama güzel detaylar da vardı bölüm içinde Nick'le ilgili. Örneğin Agatha'nın Nicholas'ın yanındayken çaldığı zili Agatha bin yedi yüzlü yıllardan beri saklamış. Çünkü dikkat ederseniz bizim ilk bölümde duyduğumuz Cadılar Yolu baladında da yine aynı zili kullanıyordu. Ayrıca önceki bölümlerde Agatha yanında bir kişiyle yolculuk yaptığını söylemişti. Agatha'nın bu yol arkadaşının da kendi çocuğu olduğunu öğrendik. Bir de bu bölümde öğrendiklerimiz sayesinde önceki bölümlerde anlam kazanan bazı göndermeler vardı. Mesela Agatha'nın kendini dedektif sandığı zamanda Nick Scratch'in odasında müzik ödülü vardı. Bu bölümde de Agatha'nın diğer cadıları kandırmak için Nicholas'ın sesini kullandığını öğrendik. Bu da güzel bir detaydı bence. Ama açıkça söylemek gerekirse ben Nick'in ölümünün ardında çok daha karanlık, daha dramatik bir hikaye bekliyordum. Sonuçta Agatha yıllardır oğlunu Darkhold karşılığında verdiği söylentisinin yayılmasına izin verip gerçek hikayeyi gizlemek istiyordu. Ben de daha farklı bir şeyler beklemiştim ama Nick'in ölümünün Agatha'yı nasıl etkilediğini görmek de yine de güzeldi. Hazır konu ölümden açılmışken sekizinci bölümün başında gördüğümüz Alice'ten de çok ufak bahsetmek istiyorum. Alice'in hikayesi bence tam olarak olması gerektiği yere bağlanmadı. Hatta genel olarak hikayesi en kötü biten karakter bence Alice'ti. Rio'nun ölüm olarak Alice'i almaya geldiğini ve Alice'in buna hazır olmadığını gördük. Alice ailesinde yıllardan beri devam eden laneti ortadan kaldırmıştı ama birkaç dakika sonra kendisi de öldü. Doğal olarak laneti yok etmesinin de hiçbir sonucu olmadı. Rio onun bir koruma cadısı olduğunu ve birisini korurken öldüğünü söyledi ve onun hikayesi bu şekilde sona erdi. Bir de önceki bölümlerde Agatha onu bilerek öldürmediğini söylemişti. Hatta ben de ona inanmıştım ama bu da hiçbir yere bağlanmadı. Hatta tam tersine Agatha'nın meclisi toplama amacının tamamen diğer cadıların güçlerini çalmak olduğu ortaya çıktı. Ki bu da Alice'in onu korumaya çalışırken ölmesini çok daha anlamsızlaştırıyor. Maalesef beni finalde hayal kırıklığına uğratan nadir şeylerden bir tanesi buydu. Son iki bölümle ilgili konuşacağımız asıl kişiler Agatha ve Billy.
Ama hemen öncesinde Jen hakkında da çok kısa konuşalım ve onu da aradan çıkarmış olalım. Jen yıllardır güçlerini kaybetmiş olan bir karakterdi ve finale geldiğimizde bizi büyük bir sürpriz bekliyordu. Bizim Rio'nun sınavı olduğunu düşündüğümüz morg sahnesi aslında yolun sonuymuş ve yolun sonunda öğrendiğimiz kadarıyla yıllar önce Jen'in büyü yapmasını engelleyen laneti Agatha yapmış. bin dokuz yüzlü yıllarda Agatha'nın para için büyücülük yaptığını öğrendik ve o zamanlar hiç tanımadığı Jen'in hayatını tamamen değiştirmiş. Jen, Agatha'dan güçlerini geri aldıktan sonra yoldan istediği şeyi almış oluyor. Böylece de otomatik olarak yolu tamamlıyor. Final bölümünde ise Jen'i yalnızca bir sahnede dünyayı dönüp güçlerini kullanarak Westview'dan uzaklaşırken gördük. Jen karakterini diğer yapımlarda bir daha görür müyüz bilmiyorum. Çünkü kendi hikayesini tamamladı. Ama olası bir ikinci sezonda ya da başka bir Marvel yapımında belki ekibimizin tekrar onun iksirlerine ihtiyacı olabilir. Tabii ki bunlar şu an için sadece tahmin. Neler olacağını yeni Marvel yapımları yaklaştıkça öğreneceğiz. Gelelim son iki bölümün harika ikilisi olan Agatha ve Billy'ye. Billy'nin başta Agatha'ya kızgın olduğunu görüyoruz. Lilian'ın ölmeden önce Rio'nun ölüm olduğunu söylemesi, Agatha'nın ise bunu başından beri biliyor olması Billy'yi kızdırıyor ve Agatha'nın meclisi olmayan, cadı olmayan mahkum olduğunu söylüyor. Bu sırada Agatha ve Rio ise bir anlaşma yapıyor. Bu anlaşmaya göre de yolun sonunda Agatha Billy'yi Rio'ya verecek. Karşılığında Rio ise Agatha'yı yıllar boyunca rahat bırakacak. Rio'nun burada asıl istediği şey Billy'nin kendisine yaptığı şeyi Tommy'ye yapmasını, yani onu başka bir bedende geri döndürmesini engellemekti. Tabii ki başarılı olamadı çünkü daha yolu tamamlarken Agatha Billy'ye kardeşini reenkarne etmesi için yardımcı oldu. Artık biliyoruz ki Tommy bir yerlerde hayatta, sadece yerini ve kimin canlandırdığını bilmiyoruz. Tommy'yi başka bedene aktarınca Billy'nin de yoldan istediği şey gerçekleştiği için Billy de yolu tamamlamış oluyor. Tommy'nin bedenini aktardığı kişinin ölümüne sebep olduğu için Billy vicdan azabı duysa da Agatha'nın bazen çocuklar ölür dediği yerde bence mükemmel bir sahneydi.
Sometimes boys die.
Sahnenin devamında Agatha, Nick'in hatıra olarak sakladığı saçını rozetinden çıkararak bir çiçeğin yetişmesini sağladı ve o da bu şekilde yolu tamamlamış oldu. Yoldan çıktıktan sonra Agatha'yı Rio bekliyor çünkü anlaşmaları henüz tamamlanmadı. Billy Rio'ya teslim olmadı. Agatha ile Rio arasında bir mücadele izliyoruz ve hatta Lilian'ın son kehaneti de burada işe yarıyor. Hit the Deck kehanetini bölüm kartlarla ilgili olduğu için desteği açmak olarak anlamıştık. Ama kelimenin bir diğer anlamının yere yatmak olmasını ben pek umursamamıştım. Mücadele sırasında Agatha'nın en çok yardıma ihtiyacı olduğu anda Billy geliyor ve onun Wiccan kostümünü ilk kez görüyoruz. Billy'nin bu şekilde gelişi ve kostümü benim hoşuma gitti. Sanırım çoğu kişi tarafından kostüm pek beğenilmemiş ama bence gayet iyi duruyordu dizi sırasında.
Billy'nin güçlerinin bir kısmını Agatha'nın çalmasına izin vermesi de müthiş bir sahneydi. Agatha yine son ana kadar buna devam edip beni biraz gerse de sonuç olarak Rio ile mücadele edecek güce kavuştu. Rio ise sadece birisinin canını istediğini, ötekinin serbest kalacağını söyledi. Bu mücadele sırasında WandaVision'da gördüğümüz Westview halkının da her şeyin yeniden başladığını düşünmesi eğlenceliydi. Sonuç olarak Billy teslim olmuşken insanların zihnini okuma yeteneğini birazcık daha geliştirip Agatha ile telepatik yolla iletişim kuruyor. Billy bunu güçlerinin bir kısmını Agatha ile paylaştığı için mi yapabiliyor? Yoksa gerçekten böyle bir kapasitesi mi var? Bunu henüz tam olarak bilmiyoruz. Ama Wanda'nın oğlunun giderek daha da güçlendiğini görmek bence güzel. Billy telepatinin de yardımıyla Agatha'ya Nick böyle mi öldü şeklinde soruyor ve bu sorunun ardından Agatha geri dönüp Billy için kendisini feda ediyor. Bu sahnenin devamında Agatha'nın ölümünü, mezarının da bir çiçek bahçesine dönüştüğünü görüyoruz. Billy de aynı birkaç yıl önce annesinin yaptığı gibi kapşonunu takıp Westview'dan uzaklaşıyor. Tabi uçma yeteneği varken arabaya binip gitmesi de gözümüzden kaçmıyor. Benim burada kafama takılan şöyle bir soru işareti var. Billy normalde Wanda ile olan anılarının neredeyse hiçbirine sahip değildi. Bu yüzden Wanda'yı annesi olarak görmüyordu. Tommy'yi geri getirmeye çalıştıkları sahnede aslında onun her şeyi hatırlamaya başladığını gördük. Ama tavırlarında ya da düşünce tarzında bir değişiklik olmadığı gibi görüyoruz. Billy'nin bu WandaVision olaylarını ne zaman dikkate alacağını gerçekten merak ediyorum. Dizinin belki de en büyük şoku sekizinci bölümün sonunda meydana geliyor. Billy odasını incelerken duvardaki tabloyu, ayakkabıları, ruh çağırma tahtasını ve yeşil cadı figürlerini buluyor ve başından beri yolu açan kişinin de yolu yaratan kişinin de kendisi olduğunu anlıyor. Ki bunun detaylarını biz dokuzuncu bölümde görüyoruz. Cadılar Yolu baladı aslında Agatha ve oğlunun uydurması bir şarkıymış ve Cadılar Yolu'nu açmakla hiçbir alakası yokmuş. Nick Scratch'in ölümünden sonra Agatha farklı yıllarda, farklı kombinlerle cadıları bu baladı kullanarak kandırmış ve onlar yolun açılmasını beklerken onların güçlerini çalarak ölümlerine sebep olmuş. Billy ile birlikte meclisi topladıkları gün Agatha aslında Cadılar Yolu baladının hemen ardından Jen, Lilia ve Alice'i de öldürecekmiş. Ama Billy aynı annesinin geçmişte hiç var olmayan bir gerçeklik yarattığı gibi orada hiç var olmayan yolu açan kişi olmuş. Bu benim hiç beklemediğim ama çok hoşuma giden bir ters köşe oldu. Her sınavın başında ipucunu bulan kişinin Billy olması benim dikkatimi çekmişti. Hatta, hatta bu tarz bir teoriyi okumuştum bile ama gerçek olmasına hiç ihtimal vermemiştim. Ters köşenin ardından da aslında insanlar ikiye bölündü. Kimisi yolun gerçek olmadığını, sadece bir illüzyon olduğunu ve aynı Wanda'nın Hex'indeki gibi sahte bir gerçeklik olduğunu söylerken, Bazı kişiler bu yolun gerçek olduğunu, Billy'nin o yola giden kapıyı yarattığını söyledi. Aslında Agatha da çarkının başından beri bir anlamı yoktu, ta ki sen onu gerçek yapana kadar dedi. Burada hangisi gerçek bilmiyoruz ama sonuç olarak bir cadılar yolu vardı. Karakterlerimizin kendi korkularını yendiği sınavlar oldu ve sonuç olarak yoldan istediği şeyi alan kişi yolculuğunu tamamlamış oldu. O yüzden ben ikinci grubun fikrine daha yakın hissediyorum kendimi. Dizide benim için beklenmedik olan bir diğer şey de Agatha'nın hayalete dönmüş olması. Bunun nedeni olarak da Agatha Nick'in yüzüne bakamayacağına inanıyor. O yüzden de öteki tarafa gitmek yerine hayalet olarak Billy'nin yanında kalmaya devam ediyor. Açıkçası bu iyi bir tercih mi yoksa değil mi çok fazla emin olamıyorum. Çizgi romanlarda da hayalet Agatha olayının olduğunu biliyorum. Ama Agatha'yı gelecekte hayalet olarak görmek şu ankiyle aynı etkiyi yaratacak mı? Ya da Agatha kendi bedenine ileride tekrar sahip olacak mı? Bunu şu anlık bilmiyoruz. Final bölümünde Agatha yolu ortaya çıkaran kişi olduğu için Sharon, Lilia ve Alice'in ölümlerinden kendisini sorumlu tutuyor. Hayalet Agatha'mız ise Billy'nin bir cadı olmak için buna alışması gerektiğini söylüyor. Ayrıca Wanda'nın aksine güçlerini kullanarak ilginç bir şey yarattığını da yine Agatha söylüyor. Bu bölüm ayrıca Billy'nin konuşmalarının Agatha'ya Nick'i hatırlattığını öğreniyoruz ki en başından Agatha'nın Billy'ye bu kadar koruma içgüdüsüyle yaklaşmasının sebebi de zaten buydu. Dizinin sonunda Agatha ve Billy ikili bir ekip oluşturuyor ve ardından Tommy'yi aramak için yeni bir yolculuğa adım atıyorlar. Dizimiz de bu şekilde sona eriyor. Agatha All Along dokuz bölümlük bir mini dizi olarak tasarlanmıştı ve ikinci sezonu gelmeyecekti. Ama ucunun açık bırakılma sebebi büyük ihtimalle ilerleyen Marvel yapımlarının birisinde bu hikayenin devamının ele alınacak olmasıydı. Ama Agatha All Along herkesin beklediğinden çok daha fazla izlendi ve aslında bir grup izleyici için kaybettikleri o Marvel yapımları heyecanını geri getirdi. Ben bu yüzden ilerleyen haftalarda ya da aylarda Agatha All Along'un ikinci sezon onayı alacağına ve bir iki yıl içerisinde yeni bölümlerle geri döneceğine inanıyorum. Ama tabii ki bunu bize zaman gösterecek. Agatha ve Billy karakterlerini ilk bölümden itibaren çok sevmiş birisi olarak karakterlerin birlikte yeni bir maceraya atılıyor olmasını çok beğendim. Ama Tommy'yi bulma hikayesiyle nasıl bir hikaye ortaya çıkarabilirler bunu pek bilmiyorum. Sonuçta Tommy'nin yeni bir bedene geçtiğini öğrendik. Karakterlerimizin yapması gereken tek şey onun yerini bulmak olacak ki ben bunun da çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Bu yüzden de olası bir ikinci sezonla ilgili şu anlık çok fazla bir teorim yok. Tabii olup olmayacağını da ileriki gelişmeler gösterecek bizlere. Bu şekilde geliyoruz son Agatha All Along bölüm incelemesi videomuzun sonuna. dokuz bölümlük bu yolculukta videoları izleyip beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Eğer izlerseniz diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.